Kerem evinin bahçesindeki çimleri eşit zaman aralıklarında eşit miktarda çim biçen çim biçme makinesini kullanarak şekildeki biçiyor. Kerem yatay kuvveti uygulayarak çim biçim makinesini ok yönünde sabit hızla hareket ettirirken biçilen çimler çim biçim makinesinin haznesinde birikiyor. Yüzeyin sürtünme katsayısı sabit olduğuna göre haznede biriken çim miktarı arttıkça çim biçim makinesinin sabit hız hareketine devam edebilmesi için Kerem uyguladığı kuvveti arttırmalıdır. Çim biçim makinesi ile zemin arasındaki sürtünme kuvveti artar. Çim miktarı arttıkça çim biçim makinesi ile zemin arasındaki sürtünme katsayısı artar. Yüzeyin sürtünme katsayısı sabitmiş. Bu durumda sürtünme katsayısı değişmez. Yani üçüncü yargı yanlış. Ve sürtünme kuvvetini bulurken K çarpı N diyoruz. N düzlemin tepkisi. Çimler toplandıkça toplam ağırlık artar. Toplam ağırlık arttığı için de düzlemin tepkisi de artar. Bu durum düzlemin tepkisinin artmasına sebep olacaktır. Sürtünme katsayısı değişmediği için de sürtünme kuvvetinin büyümesine sebep olacaktır. Yani ikinci yargı doğrudur. Birinci yargıda sabit hız harekete devam edebilmesi için Kerem uyguladığı kuvveti arttırmalıdır diyor. Bakalım Kerem'in uyguladığı kuvvete F diyelim ve çim biçim makinesinin altında oluşan sürtünme kuvvetine de F S demiştik zaten. Sürtünme kuvveti artıyor. Bir cisim sabit hızla hareket ediyorsa üzerindeki net kuvvetin sıfır olması gerekir. Yani çim biçim makinesinin üzerindeki net kuvvet sıfır. Bu da demek oluyor ki Kerem'in uyguladığı kuvvet F sürtünme kuvveti büyüklüğünde. Yani bunlar birbirlerini sıfırlıyorlar. E sürtünme kuvveti arttığına göre Kerem'in uyguladığı F kuvvetinin de artması gerekiyor. Yani birinci yargıda doğrudur. O yüzden cevabımız bir ve iki olan C şıkkıdır. Şekildeki elektrik devresinde X lambası T süre ışık verebilmektedir. X lambasının ışık verme süresinin artması için K L noktaları arasında aşağıdaki devre elemanlarından hangisi bağlanabilir? Lambadan I akımı geçiyor olsun. I akımının tamamı bu üreteçten geliyor. K L arasında bir üreteç bağladığımızda o zaman lambaya gelen I akımının yarısı buradan gelecektir. Diğer yarısı da buradan gelecektir. Akımın azalması demek sürenin de artması demek. Dolayısıyla cevabımız E şıkkıdır. Boş kaplarda bulunan şekil birdeki makyaj aynasının, şekil ikideki büyütecin ve şekil üçteki düzlem aynanın önüne özdeş cisimler konuyor. Kaplar tamamen suyla doldurulduğunda hangi şekillerde cismin görüntüsünün yeri ve özellikleri değişmez? Makyaj aynası çukur ayna, büyüteç ince kenarlı mercek ve zaten diğerinin düzlem ayna olduğunu biliyoruz. Öncelikle ışığın yansımasında ortamın farklılığının hiçbir önemi yok. Yani şekil birde ve şekil üçteki görüntünün özellikleri ve yeri kesinlikle değişmez. İnce kenarlı merceğin çalışma prensibi ışığın kırılmasına dayalı olduğu için ve ışığın kırılmasında ortam önemli olduğu için şekil ikide görüntünün yeri ve özellikleri değişecektir. O yüzden cevap bir ve üç olan C şıkkıdır. Sürtünmelerin ve piston ağırlığının ihmal edildiği sistemde X gazı üst kısmında çıkıntılar bulunan kapta şekil birdeki gibi dengedir. X gazı şekil ikideki gibi sürekli olarak ısıtılırsa gazın basıncı sürekli artar. Gazın kütlesi önce sabit kalır, sonra azalır. Gazın öz kütlesi önce azalır, sonra sabit kalır. Verilen durumlardan hangileri gözledir? Önce yukarıdan gelen P sıfır açık hava basıncını düşünelim ve aşağıdan gelen P X gaz basıncını düşünelim. Piston ağırlıksız ve sürtünmesiz olduğuna göre P sıfır ile P X birbirlerine eşit olacak. Ve sağ tarafa geldiğimizde sıcaklığını arttırdığımızda buradaki P sıfırı yine hatırlayalım. Aşağıdan gelen P X'i hatırlayalım. Bir süre boyunca yani çıkıntıya gelene kadar piston yukarıya doğru çıkabilecek. Buraya gelebilecek. Bu da sadece moleküller arasındaki mesafenin artmasına sebep olacak. Ama basınç, P X basıncı değişmeyecek. Çünkü yukarıdaki basınç P sıfır açık hava basıncı. Yani hacmi artacak. Ama piston gelip buraya takıldığında artık hacim büyüyemeyecek. Sıcaklığın artması basıncın artmasına sebep olacak diyoruz. Gelelim durumlara. Gazın basıncı sürekli olarak artar. Hayır, önce sabit olur, sonra artar. O yüzden yanlıştır. X gazının kütlesi önce sabit kalır, sonra azalır. Dışarıya gaz çıkmadığı sürece kütle değişmeyecektir. Yani miktarı değişmeyecektir. Bu durumda bu kesinlikle yanlıştır. Gazın öz kütlesi önce azalır, sonra sabit kalır. Bakalım D eşittir M bölü V idi. Kütleyi hacme bölüyorduk. Kütle hiçbir şekilde değişmiyor. Ve piston yukarıya çıkana kadar, yani şuraya takılana kadar hacim artıyor. Hacmin artması demek öz kütlenin azalması demek. Sonra piston buraya takıldığında, yani şuraya geldiğinde artık hacim değişemeyeceğine göre o zaman öz kütle de kesinlikle değişmeyecektir. Yani üçüncü yargı doğrudur. Cevabımız B şıkkı olan yalnız üçtür. Sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda K noktasından ilk hızlı harekete başlayan kaykaycı şekilde K L M'nin yolunu izleyerek yere ulaşıyor. Hareket süresinde M noktası kaykaycının çıkabileceği en yüksek nokta olduğuna göre kaykaycının K L ve M noktalarından geçerken yere göre sahip olduğu potansiyel enerjisi ile ilgili aşağıda çizilen sütun grafiklerinden hangisi doğru olabilir? K noktasında hız yok. Dolayısıyla mekanik enerjinin tamamı K noktasındaki potansiyel enerjisi diyeceğiz. Ve L ile M'ye baktığımızda M L'ye göre daha yüksek bir nokta. O zaman M noktasındaki potansiyel enerjisi elbette ki L noktasındaki potansiyel enerjisinden daha büyük olacak. K ile M'yi karşılaştırdığımızda M noktasından geçerken bir hızı var. Bu da onun bir kinetik enerjisi olduğu anlamına geliyor. Yani M noktasında mekanik enerjinin bir kısmı kinetik enerji olduğu için M noktasındaki potansiyel enerjisi K noktasındaki potansiyel enerjisinden elbette ki daha küçük olacaktır. O zaman A şıkkına baktığımızda K'deki potansiyel en büyük, sonra M, sonra da L olduğu için cevap A şıkkıdır. Farklı sıcaklıktaki aynı cins maddeden yapılan K ve L cisimleri ısıca atılmış bir ortamda üst üste konulduklarında ısı alışverişi yapıyorlar. Cisimler ısı dengeye ulaştıklarında öz kütleleri, sıcaklıkları, moleküllerin ortalama kinetik enerjisi niceliklerinden hangileri birbirine eşit olur? K'nin sıcaklığı L'ninkinden büyük olsun. O zaman K'den L'ye ısı akışı olur. Ne zamana kadar? Son sıcaklıkları eşit oluncaya kadar. Yani ısı denge sağlandığında son sıcaklıklar eşit olmuş olacaktır. İkinci eşit oldu. Moleküllerin ortalama kinetik enerjisi, zaten sıcaklık moleküllerin ortalama kinetik enerjisine bağlı bir ölçüdür. E sıcaklıklar eşit olduğuna göre ortalama kinetik enerji moleküller için eşit olacaktır. Öz kütle aynı maddeden yapılmışlar.
Dolayısıyla ne olacak? Son sıcaklıklar da eşit. E sıcaklıklar eşit. Aynı maddeden yapılmışlar. O zaman bunların öz kütleleri de tabii ki eşit olacak. Bu durumda cevabımız bir, iki ve üç olan E şıkkı. Bilgi. Fiziksel büyüklükler yönlü olup olmamalarına göre vektörel ve skaler büyüklükler olmak üzere ikiye ayrılır. Buna göre yarın hava sıcaklığının otuz santigrat derece olması bekleniyor. Patenci üç metre bölü saniyelik sabit süratle ilerliyor. Hareket halindeki kamyonet iki metre bölü saniye karelik ivme ile yavaşlıyor. Yukarıdaki verilen ifadelerde altı çizili fiziksel niceliklerden hangileri vektöreldir? Vektörel olması yön ile ifade edilmesi anlamına gelir. Hava sıcaklığı yön ile ifade edilmediği için skaler bir büyüklüktür. O yüzden birincisi gitti. İkincisine bakalım. üç metre bölü saniyelik sabit süratle ilerlemekten bahsediliyor. Bu şu demek, saniyede üç metre yol kat ediyor. Yani yöne gerek yok. Zaten sürat skaler bir büyüklüktü. Hız ama dikkat vektörel bir büyüklüktü. Burada sürat olduğu için ikincisi de skaler, yani vektörel değil. Hareket halindeki kamyonet iki metre bölü saniye karelik ivme ile yavaşlıyor. İvme hareket yönüne ters. Bakın yön dedik. Çünkü yavaşlıyor. İvme yön ile ifade edilen bir büyüklük olduğu için vektörel bir büyüklüktür. Üçüncüsü o zaman vektörel. O yüzden cevap B şıkkıdır.